Şimdi bir arkadaş burada bir soru sormuş. Herkesi ilgilendirdiğini düşündüğüm için böyle genel bir video yapayım dedim. <clears throat> Ne diyor? Hakan Bey, eşlerden erkek olan şiddetle çocuk istemiyor. Diğer eş anne olmak istiyorsa ne yapmalı? Açıkçası şimdi insan niye evlenir? Önce onu düşünmek lazım. Ee, çocuk yapmayacaksanız evlenmenin de çok bir anlamı yok neticede. Çünkü kadın ve erkeğin böyle e, ömür boyu mutlu mesut yaşamasının ben pek bir imkanını göremedim. Ne kendimde ne de bir başkasında görmedim ben bunu yani. O yüzden insanlar genellikle çocuk için evlenir. Eğer bu olmayacaktıysa, yani yapmayacaktıysan onu baştan anlaşacaktın arkadaş. Yani şimdi kadınlar çocuk isterler. Tanıdığım kadınların yüzde doksan dokuzu çocuk istiyor. Ee, bunun biyolojik sebepleri olduğu söyleniyor. Ancak e, bana göre o iş öyle değil. Yani direkt olarak e, hani D N A'ya yazılmıştır bu bilgi, illaki de kadın çocuk yapmak ister ve kadını kanserden korur gibi, bunlar bana saçma geliyor. Çocuk yapma isteği genellikle kültürel bir olaydır. Şimdi içinde bulunduğumuz kültür kısırsın diye seni eleştirebilir mesela. Çocuk yapmıyorsun diye seni eleştirebilir. Birçok sebepten dolayı seni eleştirebilir. Ben mesela e, oldum olası ömür boyunca hiçbir zaman çocuk yapmak istemedim. Koşullu antinatalistim. Yani e, şey Uygarlık Yolu diye bir arkadaş vardı. Onunla bu antinatalizm mevzusunu konuşmuştuk. Destekleyeceğimi zannetti ama desteklemiyorum. Ben niye destekleyeyim antinatalizmi? Yani isteyen üresin arkadaş, beni ilgilendirmez. Zaten eğer bir çocuk dünyaya gelecekse sizden olmasa da bir başkasından dünyaya gelir. Tabii spiritüel açıdan bakarsanız bu böyle. Eğer e, çocuk yapmayacaksan evlenmeyeceksin. Öte yandan e, tamamen dediğim gibi kültürle alakalı bir mevzu bu. Kadınlar e, büyük bir eksiklik duyuyorlar. Yani kadının bir en büyük özelliği bir anne olmasıdır. Anne olduktan sonra bütün hayatını <clears throat> çocuğuna vakfeder. Genelde böyle olur. Yani bu istisnai olarak ters durumlar olabilir tabii ki ama e, genellikle böyle olur. O yüzden e, çocuk istiyorlar bir şekilde, bir boşluk oluyor hayatında ama bu boşluk işte kültürel dayatmadan kaynaklanıyor. Bugün geldiğimiz noktada Bu kültür ciddi anlamda değişmeye başladı. Çünkü öjeni politikası güdülüyor. Çocuk yapacaksın diyelim. Şimdi çocuktan alınan topuk kanı, böyle onlarca doz aşı, şuydu buydu falan derken çocuklar otistik doğmaya başladı. Yani e, bütün bu dayatmalara karşı gelebilecek misin? E, kendi halinde bıraksan insanı sağlıklı, mutlu, mesut yaşayacak ama bunu e, engellemeye çalışıyorlar. Yani dünyada işte daha önce dediğim gibi beş milyar insanı öldürecekler. Sonra bir de eğitim sistemimiz var. L G B T Q var. E, çizgi filmlere bakın, filmlere bakın. Mesela Netflix'te içinde ibnelik olmayan tek bir film bile yok. Mümkün değil çünkü formatları bu. Eğer bu yoksa zaten onu almıyor, listeye almıyor. <laughs> Bütün bunlara hazır mısın? Bozulmuş gıdalara, hastalığa, o çocuğun peşinden koşmaya hazır mısın? O çocuk senden tamamen bambaşka bir birey. İnsanlar çocuklarını genellikle kendi uzantıları olarak görürler ve kendi yapamadıkları şeyleri çocuklarına yaptırmak isterler. Ama çocuk bunu istemez çünkü o bambaşka bir dünyaya ait. Herkes başka bir evrende yaşar. Bütün bunlara hazırsan yap. <laughs> Ben niye istemedim? Çünkü ben bunları gördüm zaten. Böyle olacağını biliyordum. Yani böyle bir dünyaya, cennette, aslında dünya cennet gibi bir yerde biz bunu e, cehenneme çevirdik. Yani insan olarak, direkt olarak biz yaptık diyemem. Ama yani bu sistem şöyle çalışıyor. Her varlığın üzerinde başka bir varlık var parazit olarak. Bizler mesela hayvanların parazitiyiz. E bizim parazitimiz yok mu? Hani ben, şimdi hümanizm dediğinizde birçok insan bu hümanizm lafını yanlış anlıyor. İşte böyle çiçek, böcek, doğa, e, her şeyi, sevgi, ıvır zıvır. Bu hümanizmin bununla uzaktan yakından alakası yok. Hatta tam tersi ve acayip kötü yerlere gider hümanizm dediğiniz şey. Önce kavramların anlamını bir, iyi bir çözmek lazım. Hümanizm insan merkezli bir dünyadır. Yani her şeyin merkezinde insan vardır. Ama gerçeklikte böyle değil ki. Bu dünya sadece bize ait değil ki. Burada yaşayan sayısız varlık var. Yani bir sürü başka canlılar var. Siz her şeyin en merkezine insanı koyarsanız yanlış yerlere gidersiniz. Dolayısıyla bu parazitlere hazır mısın? Yani evet, çocuk yapmak istersin. Ondan sonra bir bakıyorsun çocuk ölü veriyor birdenbire. Buna hazır mısın? Tabii böyle çok negatif konuşuyorum ama e, aslında bakın, geleceği görebilmek için böyle medyum, kahin falan olmaya gerek yok. Geçmişe bakarsınız, tarihi iyi bir okursunuz. Ve e, her zaman şunu öneririm ben size. E, Perde arkasında kimler var? Para nasıl yaratılır? Bunu iyi bilmeniz lazım. Daha önce dediğim gibi paranın nasıl yaratıldığını bilmiyorsanız eğer dünyaya bir tane köle getirirsiniz. Ha, o çocuk tabii büyür, kahraman olur, bütün dünyayı kurtarır. <laughs> O oldu canım. Bunlar hayal hep. Sistem çok güçlü ve sürekli olarak hayatta kalmak için bir varlık bir diğer varlığı öldürmek zorunda. Bu, bu sistemde bir yanlışlık var. Bu cennet böyle bir şey olamaz. Yani ben e, böyle bir şeyi kabul etmiyorum ama içindeyim, mecburen yaşıyoruz. E, yoksa tamam ben vegan değilim ama e, hayvanları sömürmemiz de beni feci şekilde rahatsız ediyor. Bu da ayrı bir mevzu ama bu sistemi ben yaratmadım. Eğer hayatta kalacaksanız kötülük yapmak zorundasınız. Mecbursunuz. Ha, bunlardan tamamen sıyrılayım, ne yapayım? Onu siz bileceksiniz. Yani ben şifacılık yapıyorum mesela. En e, iyi yapabildiğim, faydalı olabildiğim ve kimseye zarar vermeden para kazanabildiğim, ki o da çok minimum miktar bir para özellikle son zamanlarda. E, bu iş oluyor. Şimdi hangi işi yaparsanız yapın, e, avukatlık yapın, bankacılık yapın, mutlaka şeytana hizmet edeceksiniz. Çünkü şeytanın kontrolünde, iblisin kontrolünde bir dünyada yaşıyoruz biz. Böyle bir dünyaya ben çocuk getirmek tabii ki istemem. Ama şimdi bu, bu sorunun açıkçası bir çözümü yok. Ee, bu iş ta boşanmaya kadar gider. Çünkü kadın illaki çocuk yapmak isteyecekse e, yapsın yani. O anne olmak eğer çok istiyorsa onun da hakkı. Ama bunlara hazır mı? Hiç kimse hazır olmadan, bakın her şey için bir ehliyet veriliyor. <laughs> Çocuk için ehliyet verilmiyor. Çocuğu zaten doğar doğmaz çocuğa en büyük kötülüğü anne babası yapıyor. Daha doğunca ağzına şeker veriyorsun. Ne oluyor? Çocuğun bağırsak sistemini tümden bozuyorsun. O yapılan zamazingolar, bebeklere yapılan zamazingolar, bunların tamamı kötülük yahu ve ciddi dayatmalar gelecek. Bunlara hazır mısın? E hazırsan yap tabii. Yani durum böyle. Bunun bir çözümü yok. Yani hani erkek e, eğer şiddetle çocuk istemiyorsa ve sırf kadın istiyor diye çocuk yaparsa ikisinin hayatı da mahvolur. Ha, doğduktan sonra o çocuğu seversin tabii. Ama bu, bakın geldiğimiz noktada günümüze bakın. Dedim ya, geleceği görmek çok zor bir şey değil. Ve bu aslında geleceği bilmek, görmek demeyeyim ben onunla, bilmek. Çünkü bugüne kadar tahminlerimin e, neredeyse tamamı hep gerçekleşti. Zamanında bunlara işte bu manyak bu adam falan diyorlar benim gibi konuşanlara ya. E, öyle değil o iş. Yani İş işten geçtikten sonra ha sen haklıymışsın demenin de bir anlamı yok. Çünkü her şey seçimlerimizle gerçekleşiyor. Ve sürekli yanlış seçim yapıyoruz. Çünkü bize hiçbir zaman doğru seçenek sunulmuyor. Dolayısıyla doğal olarak yanlış seçim yapıyoruz. Ha, özgür irademiz var, biz seçiyoruz diye düşünebilirsiniz. Öyle düşünmeye devam edin. O da bir rahatlatıcı bir şeydir yani <laughs> neticede. Çünkü bazı gerçekler çok acı oluyor. Ee, burada yapacak bir şey yok. Yani çocuk istiyorsa o yapacaktır ya da ayrılacaklardır. <laughs> Büyük, büyük ihtimalle öyle olacaktır. Çünkü zorla güzellik olmaz. Adam ben çocuk yapmak istemiyorum diyorsa yapmasın daha iyi. Ama kadın ben yapmak istiyorum derse e, onlar zaten birleşmemeliydi. <laughs> Çünkü şimdi çocuk sırf kadın istiyor diye yaptığında erkeğin durumu çok iyi olmayacak. Ama kadın da erkek istemiyor diye yapmazsa bu sefer de kadının durumu iyi olmayacak. En başlarda insanlar böyle birbirlerini tanırken benzer frekanslarda oldukları için birbirlerine kendilerini yakın hissedebilirler. Fakat belli bir zaman geçtikten sonra her zaman bakın yani çok fazla yol vardır. Tamam, böyle bir kaderciliğe de inanabilirsiniz ama bu kaderlerden çok vardır aslında. Yani bu yollardan çok vardır. Şimdi e, belli bir frekansta birleşiyorsunuz ama zaman içerisinde insanların e, şeyleri değişmeye başlıyor. E, yolları değişmeye başlıyor. Bir tanesi atıyorum tiyatroyla ilgilenmeye başlarken <clears throat> öbürü çok alakasız bir şekilde bisiklet tamir, bisikletçilik yapmaya başlıyor yani. Şimdi e, ve okudukları kitaplar da değişebilir. Okuyorlarsa tabii çok, <laughs> şimdi kitap okuyan da kalmadı, ayrı bir mevzu. Konuları, ilgi alanları değişir. Ondan sonra ne olur? Bu sefer o e, ilk başta melek gibi gördüğünüz insan birden iblise dönüşüvermiş. Aslında bu kimsenin hatası değil. Yani hayat böyledir zaten. Yapacak bir şey yok bu konuyla ilgili. Bunun çözümü yok. Neyse. Hayırlısı neyse o olsun diyeyim ben. E, yaparlarsa da anneli babalı büyüsün. Sağlıklı günler dilerim.